İbadet en geniş anlamıyla Allah'a kulluktur. Yüce Allah insanı kendi emir ve yasaklarını gözeterek yaşamını sürdürmek için yarattığını ifade ediyor. Bu geniş ve kapsamlı anlamıyla ibadet çok önemlidir. Bu gerçek hiçbir zaman hatırdan çıkarılmamalıdır. Dünyada her şey unutulsa bile ibadet unutulmamalıdır. Kulluk görevini yerine getirmeyen bir kimse her ne başarırsa başarsın bir değer ve anlamı yoktur. Mevlana Kuddise Sırruhu bunu hiç unutulmayacak somut bir örnekle açıklıyor. Dünyada unutulmaması gereken bir şey var. Her şeyi unutsan da onu unutmasan korku yok. Fakat her şeyi yerine getirsen, hatırlasan, unutmasan da onu unutsan hiçbir şey yapmamış olursun. Hani bir padişah seni belli bir iş için bir köye yollasa, sen de gitsen de o işten başka yüzlerce iş başarsan, hangi iş için gittiysen onu yapmadın, başarmadın ya, hiçbir iş başarmamış sayılırsın. Şu halde insan dünyaya bir tek iş için gelmiştir. Maksat odur. Onu başarmadı mı hiçbir iş başarmamış demektir. Hazreti Mevlana ben cinleri de insanları da ancak bana kulluk etsinler diye yarattım ayetinde bildirildiği gibi insanın her işe kabiliyetli olmasıyla birlikte asıl yaratılış maksadının Hakk'a ibadet etmek olduğunu belirtir. Bize bahşedilen vücut, bütün duyu ve duygular Allah'a ulaşmaya vesile olması içindir. Bir an bile bu gerçekten gaflet edip de asıl yolumuzdan geri kalmamalı, atımız niteliğindeki biyolojik vücudumuzun gıdası olan dünyalık hazlara ruhumuzu kaptırmamalıyız. Beden atındır senin. Bu dünyada o atın ahırı, atın gıdası ata binene gıda olamaz. Onun da kendisine göre gizli bir uykusu, gizli bir gıdası, gizli bir beslenmesi var. Fakat sana hayvanlık üst olmuş da atın başucunda, atların ahırında kala kalmışsın. Ölümsüzlük dünyasının padişahlarının, beylerinin safında yerin yok. Gönlün orada ama beden üst olmuş da o yüzden gönlün de bedenin buyruğuna uymuş. Ona tutsak olup kalmış. Hani Mecnun Leyla'nın bulunduğu yere giderken aklı başında olunca deveyi o tarafa sürerdi.
Ancak bir solukta Leyla'ya daldı mı kendisini de unuturdu, deveyi de. Devenin de köyde bir köşesi vardı. Fırsat buldu mu geri döner, köye giderdi. Mecnun kendine geldi mi bir de bakar, görürdü ki iki günlük yolu gerisin geriye dönmüş gitmiş. Böylece üç ay yollarda kaldı da bu deve başıma bela oldu diye bağırıp deveden yere atladı ve şu şiiri okuyup yaya olarak yürümeye koyuldu. Devemin dileği geride, benim dileğim ileride. Dilekte onunla benim aramda ayrılık var. İnsanın taşımayı üstlendiği emanet yükü iradi kulluktur. Gökler, yer ve dağlar çok büyük işlere vesile olsalar da iradi kulluğu, yani kendi özgür iradeleriyle kulluk etmeyi başarmaktan acizdirler. İnsan yüceliğinin sırrı bunda saklıdır. Mevlana Kudduse Sırruhu göklerin, yerin ve dağların Cenab-ı Hakk'ın izin ve yardımıyla başardıkları çok önemli işlere örnekler verir. Bununla birlikte bu büyük varlıkların başaramayıp insanın başarabildiği hususları hatırlatır. Kendisinden beklenen bu görevleri ihmal eden insanın zalim ve cahil konumuna düşeceğini belirtir. Biz emaneti göklere ve göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler, korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim, çok cahildir. Ahzab suresi yetmiş ikinci ayet. O emaneti göklere arz etti, kabul edemedi. Bir bak da gör göklerden aklı şaşırtan ne işler meydana gelmede. Taşları lal, yakut yapıyor, dağları altın, gümüş madeni haline getiriyor. Bitkileri yeryüzünü coşturuyor, diriltiyor, ölümsüz cennete döndürüyor. Yeryüzü de tohumları benimsiyor, meyveler veriyor, ayıpları örtüyor, anlatılmasına imkan bulunmayan yüz binlerce şaşılacak işler başarıyor, şaşılacak şeyler meydana getiriyor. Dağlar da çeşit çeşit madenler veriyor. Bütün bunları yapıyorlar, yapıyorlar ama onlardan o bir tek iş meydana gelmiyor da o tek işi insan görüyor, başarıyor. Andolsun ki Adem oğullarını Ululadık dedi. Göğü yeri ululadık demedi. Şu halde insanın elinden bir iş geliyor ki ne göklerin elinden geliyor o iş, ne yerlerin ne dağların. O işi de gördü mü onda ne zalimlik kalıyor ne bilgisizlik. Ama sen o işi görmüyorsan bunca iş görüyorum ya dersin. Dersin ama seni öbür işler için yaratmadılar ki. Mevlana Kuddise Sırruhu gerek Kur'an ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gerekse bu iki kutsi kaynaktan feyiz alan Allah dostlarının yönetimine uygun olarak, daha doğrusu yöntemine uygun olarak konuyu çarpıcı örneklerle somutlaştırıyor. Kulluk için yaratılmış insan vücudunu, duyu ve duygularını başka uğraşlarla meşgul etmenin paha biçilmez bir elmas kılıcı, korkmuş öküz etini kesmede, bir altın tencereyi şalgam kaynatmada, mücevherlerle bezenmiş bir bıçağı kırık bir su kabağını asmak için mıh yapmada kullanmaya benzetiyor. Bu şuna benzer. Padişahların hazinelerinde bulunabilen değer biçilmez bir çelik Hint kılıcını tutmuşsun da kokmuş öküz etine satır olarak kullanıyor, sonra da boşu boşuna bırakmadım ya, böylesine bir işe kullanıyorum onu diyorsun. Yahut da zerresiyle yüzlerce tencere alınabilen bir altın tencereyi getirmişsin, içinde şalgam pişiriyorsun. Yahut da mücevherlerle bezenmiş bir bıçağı kırık bir kabağa mıh yapmışsın da diyorsun ki iş görüyorum, kabağı ona asıyorum. Şu bıçağı öylece bırakmıyorum ya. Acınacak, gülünecek işler değil de nedir bunlar? O kabak bir pul değerindeki bir tahta yahut demir çiviye de asılabilirken yüz dinarlık bıçağı bu işe kullanmak akıl işi midir ki? İnsan paha biçilmez değerdedir. Kendi değerini bilmeli. Cehenneme sürükleyen nefsani işlerle oyalanarak kendini ucuza satmamalı. Allahu Teala alıp verdiği nefeslere varıncaya kadar insanın maddi ve manevi tüm imkan, varlık ve potansiyelini cennet nimetleriyle karşılıklandırmak üzere ondan satın alıyor. İnsan bu özelliğiyle iki cihandan da daha kıymetlidir. Bunun bilincinde olarak hayat sürmelidir. Aksi halde cehennemi satın almış ve kendine zulmetmiştir.
Yüce Mevla sana pek büyük bir değer vermiştir. Buyurdu ki, Allah müminlerden mallarını ve canlarını kendilerine verilecek cennet karşılığında satın almıştır. Tevbe suresi on birinci ayet. Değer bakımından iki dünyadan da artıksın. Fakat neyleyeyim ki değerini sen bilmiyorsun. Kendini ucuza satma çünkü değerin pek fazla senin. Yüce Allah buyuruyor ki sizi de, soluklarınızı da, vakitlerinizi de, mallarınızı da, zamanınızı da satın aldım ben. Bana harcarsanız, bana verirseniz karşılığı ölümsüz cennettir. Değerin budur işte bence. Fakat sen tutar da kendini cehenneme satarsan kendine zulmetmiş olursun. Hani o yüz dinarlık bıçağı duvara saplayıp ona bir kabak yahut bir testi asan kişi gibi yazıktır denize varıp da bir parçacık su içmeye yahut bir testi su almaya yeter bulmak. Denizden inciler, mücevherler, kuvvet veren yüz binlerce şeyler elde ederken denizden su alıp götürmenin ne değeri var ki? Aklı olanlar bununla övünür mü hiç? Ne yapmıştır ki bu işi yapan? Hatta dünya bir köpüğüdür bu denizin, denizse erenlerin bilgileridir. İnci de nerede? Bu dünya çer çöple dolu bir köpüktür. Ama o dalgaların çıkıp batması, yürüyüp dönmesi, denizin coşup kabarması, köpürüp kükremesi yüzünden o köpük bir güzellik elde eder. Bu dünya imtihan gereği bize cazip gelmektedir. Oysa ki aslında içi boş, sahte ve aldatıcıdır. Mevlana Kuddise Sırruhu bu gerçeği ilgili ayet-i kerimeyi delil getirerek belirtir ve ayetten hareketle ilginç bir tespitte bulunur. Nefsani arzulara, özellikle kadınlara, oğullara, yığın yığın biriktirilmiş altın ve gümüşe, salma atlara, sağmal hayvanlara ve ekinlere karşı düşkünlük insanlara çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır. Ali İmran on dört. Süslü gösterildi buyurdu ya, demek ki o güzel değildir. Güzellik eğretidir onda. Başka bir yerdendir. O altın suyuna batırılmış, yaldızlanmış sahte paradır. Yani bir köprücükten ibaret olan şu dünya sahtedir. Kadri değeri yoktur. Fakat biz onu altınla kaplamışız. Çünkü insanlar için bezenmiştir, süslenmiştir.
Müfessirlerin de belirttikleri gibi aslında bu ayette zikredilen sınıflar meşru nimetlerdir. Fakat gayri meşru tarafa da sebep olma ihtimali vardır. Meşru durumda bunları süsleyip cazip gösteren Allahu Teala'dır. Gayrimeşru olarak süsleyen ise şeytan ve beşerin cehaletidir. Fena sayıp kınama bu itibarladır. Bu iştah çekici şeyler dünya hayatını devam ettirmek ve geçip Allah'a gitmek için birer araç olarak verilmişken bunları amaç haline getirmek Allah katındaki güzel mevkiyi kaybetmek büyük ahmaklıktır. Zira böyle yapanlar hayatlarının önemli bir kısmını o zevkleri elde etme hırsı ile yanıp tutuşarak geçirirler. Sonra da onlardan ayrılıp mahrum kalmanın acısını çekerler. İnsanlar ne kadar hür de olsalar yine Abdullah'tırlar. Yani Allah'ın kullarıdırlar. Kötülük yapan, bozgunculuk çıkaran hizmetçiyi, memuru kim tutar? Böylesi kulu Allah ne yapsın? İyi kul kendi nefsani emellerinden geçip Allah'ın hoşnutluğunu amaç edinendir. Mevlana Kudduse Sırruhu bir rubayisinde bir yönüyle kulluğun tarifini vermekte ve bu gerçeği bu gerçeğe ışık tutmaktadır. Şöyle ki, ey efendi söyle, köle misin, hür müsün? Kötülükte bulunsun, bozgunculuk etsin, fesat çıkarsın diye kim köle satın alır? Ey ellerini kaldırıp dua eden, isteklerde bulunan kişi, istemek gücünü dilek için kaldırdığın eli sana kim verdi? Kendi muradından, isteklerinden vazgeç de asıl onu iste. Muradın yalnız o Allah olsun. Allah'a kulluk gerçek bir sultanlıktır. Aklı başında her insan bunu övünç vesilesi bilmeli. Mevlana Kudduse Sırruhu da kulluğuyla iftihar ediyor, sevinç duyuyor ve bu kulluktan azat olmayı asla kabul etmiyor. Bu konudaki meşhur dörtlüğü şöyledir. Men bende şüdem, bende şüdem, bende şüdem. Men bende behaçlet beser efkende şüdem, her bende şevet, şat ki azat, şevet. Men şad ezenem ki türa bende şüdem. Yani ben kul oldum, kul oldum, kul oldum. Ben abd-i zaif, kulluğumu layıkıyla ifa edemediğim için utandım ve başımı öne eğdim. Her köle azat edilince sevinir. İlahi ben ise sana kul olduğum için seviniyorum. Mevlana Kudduse Sırruhu kullukta bu yüksek şeref bilincine de ancak kullukla ulaşabileceğini İlahe, ilahi aşk denilince, bu bilince ulaşınca da gerçek sevgili olan Allah'ın hoşnutluğundan, onun manevi yakınlığından başka hiçbir şeyin istenmeyeceğini, yani tam bir ihlas sırrına erişilebileceğini belirtir. Kulluk et de belki sen de aşık olursun. Kulluk nedir? Kulluk da ibadetle, iyi işlerle elde edilen bir kazançtır. Yani lafla kulluk olmaz. Kul, köle, canla başla azat olmayı, kulluktan kurtulmayı diler. Aşık ise ebedi olarak kullukta kalmayı ister. Azat olmayı hiç istemez. Kul vardır, daima elbise ister, bahşiş ister. Aşığın elbisesi ise sevgilinin yüzüdür, sevgili ile buluşmaktır. Evet sevgili dostlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.